Üç gün içerisinde merhabalar tekrar. Üç gün içerisinde çalıştığımız şeyleri tekrar etmemde fayda var. Konumlanma çalışmıştık demiştim. Bunu da birkaç tekrar yapabildik ancak top rakipteykenki durumlar. Top bizdeki durumlar çok az tekrarla çalışabildik. Sadece bir iki defa gösterebildik. Fakat bugün oyunun genelinde beklemediğim top bizdeyken konumlanmamız, etkinlik hariç konumlanmamız gayet iyiydi süreklilik açısından. Fakat <clears throat> top rakipteyken ön alan baskılarımız iki şekildeydi bunları. İkisini de e, Çağdaş Hoca'nın e, özellikle hızlarınız eğer düşerse, düşükse yerleşmesi çok çok iyi. E, bu arada da bu, bu arada Çağdaş Hoca'yı tebrik ederim. Ben sevdiğim, beğendiğim, çok beğendiğim hocaların başında geliyor. Bugünkü maçın bence hikayesi duaların karşılığı. E, Allah lütfetti diyelim. E, ikincisi Uğurcan'ın çok e, ciddi kırılma anındaki her zamanki gibi <clears throat> camiaya olan e, katkısı. <clears throat> Ama bu arada görünmeyen bence çok oyuncu var. Duygu olarak daha yukarıda olan, biraz daha e, düzen içerisinde oynamaya çalışan. Ama genel hatlarıyla Trabzonspor'un e, oyun şekli e, tabii ki bu değil. E, yani evet, skora baktığınız zaman belki herkes olumlu bir şeyler söyleyebilir ama ben açıkçası öyle bakmıyorum. Bugün e, bir şeycikler bekliyordum zaten. E, o bir şeycikler oldu diyebilirim. E, daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. E, ama galibiyet e, hem hepimizi, taraftarımızı, herkesi mutlu etti. E, çalışmaya devam edeceğiz. Söylediğin doğru. E, tekrar ifade edeyim. Üç gün içerisinde sadece top rakipteyken ön alan baskısı ve bizim ön alan baskımızı kıran iyi bir hoca. Ah, o top, topa sahip olma yüzdelerinin birinci nedeni. İkinci nedeni de ikinci yarı kırmızı kartın tabii ki oluşu. Dolayısıyla gayet normal. <clears throat> İlk yarıda bu seviye daha iyi olabilir miydi? Evet. Ama deplasmanda galip gelemeyen yeni bir hoca, bir isteği var, bir konumlanma var. Bunların hepsini bir anda kafada tutma öyle kolay şeyler değil. Ee, psikolojik açıdan neyi değiştirdim bilmiyorum. Ee, kendimi hayatımın her anında kendimi oynamaya e, kendimi oynamaya çalışan bir insanım. E, dolayısıyla onu oyunculara sormanız lazım ama genel hatlarıyla şu söylenebilir. Bir nebze e, şunu diyorum oyuncularıma net. Hayattan keyif alın. Oynadığınız oyundan keyif alın. Antrenmana gelirken iyi ki antrenmanımız var deyin gelin. Sonra beraber beraber bir düzen içerisinde bunu başaralım. Kolay değil. İkinci söylediğim şey de şu. Kavga edelim beraber. Bu toprakların en önemli özelliği. Bunu doğru anlayın da. Beni çünkü genelde sosyal medyada böyle deli gibi gösteriyorsunuz, böyle tokatlayan falan.
Kavga edenden kastım şu, bir yumruk olabilmeniz için birilerinin harekete geçirmesi lazım. Bu çocukların hepsinde var bu. Bunlara sahip çıkmak hem benim hem taraftarımızın görevi. Sevgiyle birçok şeyi halledebiliriz. Belki bir nebze bu olabilir ama üç gün için şunu değiştirdin dediğinde bu gerçekçi bir cevap olmaz. Şimdi kendimize ait olan bazı e, oyun felsefeleri var. Bu felsefelerin mesela benim e, olmazsa olmazlarımdan bir tanesi ön alan baskısı. Bunu doksan dakika boyunca bu süreklilikte yapabilmek çok mümkün değil. Bunu sadece bir şekilde değil, formasyonlara karşı, rakibin durumuna karşı, durumlarına karşı bunu dörtlü başlayıp, beşli başlayıp, geriden sırttan yakalama, bire bire düşürme bir sürü detayı var. Şimdi birinci önceliğimiz şu, bana bu konuda herhalde biraz müsaade edersiniz. Oyuncuların daha henüz hemen hemen hepsinin böyle net ismini bile söyleyemiyorum. Ee, onlar da bizimkini bilmeyebilir. Gayet doğal olarak yirmi saate yakın, belki yirmi saatte değil. Yani ben fazla fazla söylüyorum. Bir arada olmuş bir gruptan bahsediyoruz. Ama oyun felsefesi olarak e, yanılmıyorsam imza töreninde söyledim ben. Dışarıdan gördüğünüzde bir düzen, o düzeni anlamak çok zorunda değilsiniz ama bir düzen olacağını söylüyorum. Bu ne zaman olur? Oyuncuların isteğiyle, arzusuyla, belki bizim tercihlerimizle olacak ama ısrarımız bu konuda kesinlikle olacak. Bir netlik olacak. Allah rahmet eylesin Özkan Sümer'in söylediği, futbol adına söylediği en temel prensiplerden bir tanesi, benim de şiarlarımdan bir tanesi, her şey belirgin olmalı. Belirginlikte <clears throat> nereden dayak yiyeceğimiz de belli olmalı. Dolayısıyla en benim için en önemli şey bu belirginlik. Bu belirginliği inşallah topa sahip olarak yapabilmeliyiz. Buna e, bunun için de inanın bana çok çok tekrar lazım ve ritmik olmamız lazım. Ritim için de bunun çok tekrarı gerekiyor. Merkez hücum yapmayı çok seven ama bunu açıkçası ülke futbolunda çok denemeyen bir adamım. Çünkü e, bunun için ciddi tekrar edilmiş aynı oyuncularla ve benzer oyuncularla çok tekrarlar lazım. Kolay değil. E, kenar hücumları evet ama daha önemlisi topu bir yerden bir yere taşırken ki hareket şeklimiz, o sadece adına kenar hücumları denmez demiyorum ben. Ee, rakibi bir şekilde hareket ettirdiğimizde o işler oluyor ama bugün bugün o söylediğine katılmıyorum. Bugün oyuncularım e, oyuncularım kendi bireysel evet bir şeyler söyledik ya ama bu kadar kısa sürede ama şunu yaptık diyemem. Ama genel hatlarıyla topa sahip olmak isteyen bir teknik adamım. Hücumlarımızın şekilleri olacak. Ee, bu da genel hatlarıyla kenarda olabilir. Doğrudur. Onu da söyleyebilirim. Evet.
Vahittin Çiçek, T V Net.
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi ligde çalışırken hiç kimse böyle sorular sormuyordu yani. Özellikle Trabzonspor'da çalıştığım için böyle sorular soruyorsun. Bir önceki şeylerde ne İstanbulspor'da ne Alanyaspor'da kimse bu oyunla ilgili bir şey sormuyordu ya.
Hocam ben biraz duy ben biraz duygusal soracağım. Ee, hocam beş Nisan iki bin on beş tarihinde Kayseri Erciyesspor Teknik Direktörü olarak bir serüvene beş Nisan iki bin on beş hocam Bursaspor'a karşı üç sıfır mağlup olmuşsunuz ilk maçınızda.
Kaç? on beş.
O gün başladığınız serüvenle şimdi geldiğimiz serüven arasında gelişen ve oyuna çok fazla kafa yoran Bursaspor'dayken galiba hocam, ona bakmadım.
Şenol Hoca'ya yenilmiştim o zaman. Hmm.
Gelişen ve e, değişen bir Fatih Tekke var. Bugün Trabzonspor'un teknik direktörü olarak gelecek vadede dört buçuk yıllık bir sözleşme imza attınız. Neler bekliyor Trabzonspor'u?
Hayalim şu. Dört buçuk, beş buçuk, on buçuk bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Detaylarını da bilmiyorum, hiçbirini bilmiyorum. Gel dediler, çok hızlı geldim. Hala heyecanlanmaya bile fırsatım olmadı. Antrenman, üç antrenman yapabildik. Normali, gerçekçi olan bence şu. Sadece benim için değil. Bugün mesela, yani bana da parantez açmam lazım. Çağdaş Hoca için olumsuz tezahüratlar oluyor. Ne yapabilirdi yani? Bugün gayet de iyi oynadı yani. Bir teknik adamın ne yapabilirliğiyle, ne yaptığıyla ilgili sadece skorlar. Ülke böyle bir ülke. Futbol oynamaya çalıştığınızda, futbol adına konuşmaya çalıştığınızda cezalandırılıyorsunuz. Bugün evet, gene birileri o Fatih'teki alakası yok. Alakası yok. Yarın olduğunda da ben kendi fikrimi söylerim yani. Ama bugün Fatih Tekke'nin bir etkisi bence hiç yok. Çok az. Bir şeycik diyebilirim. Klopp'un yanılmıyorsam ilk e, basın toplantısında, şimdi bunun karşılığı bu ülkede var mı? Bana dört yılın verin diyor. Dört yılın sonunda istediğini alıyor. Şimdi ben şimdi buradan dört ay verin bana desem ne dersiniz bana? Kim veriyor ki? Ben oyunu netleştirmek, bu ülkede futbolun dilinin bir nebze. İşte az önceki birçok değerli basın mensubunun sorduğunu, bunu yayabilirsek sadece skorsal değil. Giyimine takıyor, saçına takıyor, bilmem ne. E oyun ne yapmaya çalışıyor? Kimse ilgilenmiyor. Bunun üzerinden, bu netlik üzerinden, bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Ülkedeki teknik adamların hepsi bir torbanın içerisinde, ülkemizde. Ve bu torbanın içerisinden kimler nasıl seçiliyor çok net. Buna ciddi zaman harcayan insanlar var. Çok net ve iyi biliyorum. Bunların içerisinden bir tanesi de benim yani. Allah'a sığınırım kibirden ama. Bu kolay bir iş değil. Zamana ihtiyaç var. Zamana ihtiyaç var. Benim bir şansım şu. <clears throat> Taraftarımızın bana kızacağı anlar da olur ki bana kızsın istiyorum. Oyuncularıma kimse kızsın istemiyor.
Aynı duyguları paylaşıyorum ben. Yani burada Trabzonspor'un hocası Fatih Tekke veya herhangi bir taraftardan birinin duyguları arasında hiçbir fark yok. Olmayacak. Kızdıkları an yaptıkları yanlışlık, üzüntüler, her şey. Ama şunu da çok net biliyorlar. Fatih Tekke bile isteye bu camiye zerre kadar zarar vermek isteyen bir insan değil. Bunu da biliyorlar. Dolayısıyla sadece şuna bakın. Kendi evlatlarınıza güvenin. Çağdaş'a güvenin. İyi çünkü. İyilere yardımcı olun. Çalışana yardımcı olan olun. Ahlaklıya yardımcı olun. Benim söylemek istediğim bu. Bu soruya verebileceğim cevap bu. Ee, öncelikle maç maç gitmek zorundayız. Ve kupaya, kupada belli bir hedefimiz var. Onu yakalayabilmeliyiz. Kolay mı? Değil. Evet. Bunlar söylemsel e, kolay gözüküyor ama değil. E, sakatlarımız, cezalarımız, sarkat sınırında olanlarımız var. Kısa dönemde, kısa süre içerisinde yapmamız gerekenler var. Göztepe, Fenerbahçe yanılmıyorsam. Bu her maç bizim için zor olacak. Belki de burada söylememem gereken şeyler var, bildiğiniz şeyler var. Takımın içerisindeki oyuncuların duygularıyla daha birebir oturup konuşmak, gitmek isteyen var mı, kalmak isteyen var mı, durumları nedir, ne değildir. Bunların hepsi birer problem. Dolayısıyla yani sanki hiç problem yokmuş da şimdi bunların hepsi düzeldi gibi böyle bir şey yok. Bu problemler olacak, olmaya da devam edecek. Trabzonspor'un hedefi bence normalleşmeye ihtiyacı var. Trabzonspor'un topraklarından oyuncu her zaman çıkıyor, çıkacak. Bunları doğru yetiştirmemiz lazım, doğru eğitmemiz lazım, katmamız lazım, satmamız lazım, Avrupa'da göstermemiz lazım. Bu arada yarışmamız lazım. Bunların hepsi birer problem. Şimdi problemleri saymaya başlarsak çok var bence. Bunlara gerek yok. Biz neleri düzeltebilirizin peşindeyiz. Öyle olmam lazım kısa sürede. Öbür türlü çok yorulurum. Zaten çok yoruluyorum. Dolayısıyla <clears throat> ne zamanla ilgili bir süre vermem mümkün değil. Nerede hata yaptık? Geçmişle ilgili e, benimle ilgili hata yaptığınız noktalar nedir dersen e, onu bilmiyorum ne yaptık bu arada. <laughs> E, ama diğer insanların yaptığı veya camianın yaptığı hataları bir daha tekrar tekrar gündeme getirmenin hiçbir faydası yok. Bugün burada ben varım. Taraftarımızın bir ciddi bir heyecanı var. Bizi gördükleri için o sevgiyi görüyorum ben. Bizim de buna karşı açık ve ne söyleyeyim, o borcu ödemem lazım. Bugün burada isem ben neden olduğunu söyleyeyim, taraftarımızın yüzünden buradayım.
Bu kolay bir şey değil benim adıma. O yüzden benim yapmam gereken sadece ve sadece çalışmak. Bu takımı daha iyi o söylediğiniz seviyelere, sürelere taşıyabilmek. Zor, çok zor. Ama denemeye devam. Ee, on yıl oldu işte, iki bin on beş mi dedi orada? on yıl oldu. Normalde yapmadığım bir şey var. Ben de ben de yani normalde yapmam. Yani çıkan oyuncu çıkan oyuncuyla böyle temasa girmek istemem. Bunu da oyuncularıma söylemedim gerçi ama burada söyleyeyim. Bugün ne hikmetse yaptım onu, niye bilmiyorum. Doğal. Kendim kendim gibi davranıyorum. <clears throat> Bugün tekrar ediyorum. Fatih Tekke ve ekibi evet çalıştı. Etkisi var mıydı? Birazcık. Oyuncularım, taraftar, duygu. Hepsine teşekkür ederim. Başta da Uğurcan kaptanımıza teşekkür ederim. Böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Morallerimiz yerine geldi. Evet ama oyunun totalinde birazcık. Tamam abla.